Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bu reisimiz var. Adnan Reis.
Aha.
Şimdi İspanya versus İngiltere.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yorumları English or Spanish'i doldurun.
Kemal, English or Spanish? Or Turkish? Hangisi?
Türkiye. Hadi.
İlk hareket eden.
Oynamıyorum. Bitti.
Okay.
Hareket ettim.
Yeah.
Aynen aynen. Arkadaşlar ben İspanya. Ben her zaman bu çocuğa saplamışımdır. Yine de saplayacağım.
Sanki ben sana hiç bir kere bile saplamadım gibi konuşuyorsun.
Ya Lamine Yamal yok ya. Ef.
Lamine Yamal neden yok?
Bu yıl oyunda yok diye bir anda adam ortaya çıktı. Ben buradayım, ben buradayım dedi.
Ha doğru ya.
Oyarzabal. Torres hiç oynamadı arkadaşlar neredeyse. İzledim maçları. Torres'i direkt kadro dışı yapayım. Oo, oo, oo. Torres gelsin direkt. Torres. Laporte kötü ya arkadaşlar, sevmiyorum. Balde. Oo, buradaki adamlar yerinde Balde oynarsa ayıp. Harbiden küçük bir ayıp yaparım ben. Asensio sonra girer belki. Kaptansa ne?
Kemal, şu oyunculara hani öne almak nasıl oluyor?
Dur yapacağım şimdi. Ve Carvajal.
Tamam neyse boş ver.
Tabii ki de Kaptan Carvajal.
Oğlum Alexander Arnold orada oynasın.
Senin takım iyi ama becerikli değil. Açıkça.
Hemen hazırım ya. Nasıl yaptın lan?
X'e bas. X. X'e sonra mevkiyi yaptığında A'ya bas.
Ne? X'e basayım.
Evet. Bak.
Tamam oluyor zaten. Tamam işte başka oyuncu seçemiyor muyuz yani?
Nasıl yani?
Yani başka oyuncudan yapamıyor muyuz?
Yapıyoruz. Aşağıya ineceksin. A'ya bas.
Ha.
A.
E.
Bak. Oğlum hadi ya.
Tamam neyse.
Yapamıyorsun.
Aslında benim X almam gerek. Neden? English or Spanish?
Ya.
Ana gerçek final yapıyoruz şu anda.
Dur dur geçmeyelim. Ve mükemmel bir final. Arkadaşlar bu maçtan sonra ben Türkiye'yim.
Biz bu statta Hollanda'ya yenilmiştik. Ve ben İstanbul'da yoktum.
Adnan sen hangi takımsın bir dahaki maç? Ben Türkiye.
Allah bilir.
Tamam ben Türkiye. Hadi geç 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 geç. Adnan bir de bak şöyle.
Oynamadığım kaç ay oldu?
Bir iki ay olmuştur. Ben çok oynamıyorum. Ama onu.
İki ya da üç ay olmuştur.
Kime?
Benim.
Abarttım bu arada ya.
Tam bir buçuk iki ay oldu yani. Of, Pickford.
Arkadaşlar ve Adnan.
Pick, Pickford.
Adnan bir dur. Bak şöyle bir de arkadaşlar. Maç şöyle olacak. Mesela bir dahaki tur ben İngiltere'yi seçemeyeceğim. Adnan da İspanya'yı seçemeyecek.
Ha.
Bu böyle.
Pickford, Blackford gibi de Rashford. Sen şey biliyor musun? Barella Nutella gibi de Cucurella.
Biliyorum.
Şey biliyor musun? Gredi Grimaldo gibi de Ronaldo.
Biliyorum oğlum. O direkt, direkt Greedy Square. İşte Greedy Skibidi tuvalet. Onlar işte. Yanlış söylediysem de pardon. Arkadaşlar uzun süredir bir video atmıyordum. Ve atayım dedim. Adnan.
Efendim.
Bu, ar bu, ar bu arada benim en son bir ay önce falan oynadım he ben de yani.
Of, Bellingham.
Yani aynı oynadık neredeyse. Arkadaşlar Arda böyle FIFA yirmi dört videoları gelmesini istiyorsanız bu videoya yüklenin, izlenme sayısı kırın. Güzel olur yani. Ne dersin Adnan? Güzel olmaz mı?
Aynen.
Bir de sana saplasam ne güzel olur. Hu hu! Gol geçmek yok. Hu! Çok güzel bir gol Adnan ha.
Geçmek yok değil mi?
Hı.
Tam ben de atarsam geçmiyor.
Sen kimsin atıyorsun?
Ya sen görürsün birazdan ya.
Ve Morata. Mükemmel çalımladı. Mükemmel geldi.
A'ya bassana.
He he.
A'ya bassana.
Niye? Bu yüzden de zaten biliyordum. Öylesine bastım.
Hmm.
Hiçbir şey yok ya.
Gol yapmadım ben.
E zaten sen folyo kullandın. Adnan çok kötü bir şey yaptın ha.
Ya ben oraya vermemiştim.
E tam karşımda o vardı yani. Oyunda oraya veriyor otomatik.
Hmm, anladım.
Hiç anlamış gibi durmuyorsun ama.
Hı hı. Tüm tuşlara basıyorum kazanmak için.
Ya mükemmel orta açtım, gördün mü?
Hı hı.
Ya oğlum. Masayı bırak.
Oğlum tamam hı hı diyorum işte.
Hiçbir şey yok. Top, topa ağla, ağla, ağla.
Penaltı.
Tek kelimeyle ağla.
Evet, ben sana ağlamayı göstereceğim.
Sen kimsin la? Allah Allah.
Sus lan.
Küfürlü konuşmayalım. Video engellenebilir.
Küfür mü ettim? Lan mı dedim? Lan küfür değil.
Aa!
Senden çıktı. Ben benden çıktı sanmıştım ha.
Ben de. O zaman nasıl sall? O zaman sen salladın.
Evet salladım.
Heyecan olsun diye. Ama hiç heyecan olmadı.
Pıst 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 pıst.
Heh, bitir hoca bitir.
Oy. Spanishler seviniyor.
Ne görüyor görüyor.
Aslında biraz yakına çek daha iyi görünür.
Daha kötü görünür atma nasıl.
E o zaman çok arkaya geç daha iyi görsünler.
Ya beleşe topu aldım ama ben yine aldım. Ah be. Sen de çok unutmamışsın ki Adnan. Sadece ben senden daha iyi oynadığım için yeniliyorsun şu an. Mükemmel bir pas verdin ha, oradan gol olabilir. Ama burada neyse.
Şöyle doğru çek. Daha iyi.
Sakin ol kral.
Sen kaleci her dakika tutuyor ya. Kollarını.
Eee işte yetenekli kaleci.
Onun daha yetenekleri de var. Kim biliyor musun?
Evet.
Sence?
Var da yani şu an oynadığımda. Adnan sen bu arada İspanya'yı seçsen yenebilirdin. İspanya bayağı iyi takımda.
İyi. Harry Kane.
Birazdan göreceksin ki.
Harry Kane. Ayaksızların ayaksı. Kupa almayanların almayanı.
Ya Harry Kane, Harry Kane kupa aldı bu arada.
Nerede? Tottenham'da.
Ya.
Nerede onun?
Bayern Münih ile Tottenham arasında küçük bir kupa finali düzenlendi.
İlk, ilk kupasını mı kazandı?
Evet.
Vay be, çok büyük bir ödül vermeleri gerek. Hı. Arda bir yılda kaç kupa kazanmıştı?
üç.
Şampiyonlar Ligi, Süper Kupa,
He, o, o zaman dört dört. dört kupa kazandı.
e sonra La Liga, baş...
E oğlum ama Arda Güler La Liga'nın en büyüğünde oynuyor yani. Barcelona'yı seviyorum da yani. La Liga'nın en büyüğü Real Madrid. Biliyorum onu yani.
Tabii kazanır. Barcelona eskiden daha iyiydi Real Madrid'den bir sezon.
Evet.
İşte ama yani borç batağı yüzünden şu an Real Madrid en iyisi La Liga'nın. Direkt dünyanın en iyi takımları olabilir. Zaten de öyle.
Aynen. Hmm. Mesela Adana Balgam Şalgam Spor daha iyi. Evet Saka. Ayakta kaldı Saka. Ortasını da yaptı Foden.
Bu arada o dediğin takım var ya, Süper Lig'deki bazı takımlardan daha fazla takipçiye sahip Instagram'da.
Olmadı. Hangi?
Örneklerden biri Hatayspor galiba.
Şey mi Adana Balgam Şalgam Spor?
Hı hı.
Hmm. İspanya hızlı atağa çıktı. Nico Williams.
Oğlum sus. Gerek yok spikerliğe.
Bak arkasında Rodri vardı. dokuz numara Morata değil miydi ya? Yoksa ben mi unuttum?
Yok Morata Morata. Doğru hatırlıyorsun.
Yo, Morata yedi numara.
Ya o zaman Joselu Joselu.
Hı hı. Gavi. Gavi Gavi doğru.
Yok Gavi ne dokuz numarası?
Gavi. Şimdi senin oynadığın şeyde numara dokuz Gavi. Çalımlarda unutmadık yani. Onda bir zahmet unutmayayım yani. Değil mi Kemal?
Hı hı.
Ya bu pozisyon gol olacak. Son anlarda Pickford.
Aa!
Pickford takımını bakalım uzatmalara taşıdı.
Ben tam şutu atacakken bir yere bitti.
Takım oha.
Sizinkiler ölmüş, ben sizinkileri bayağı yordum.
Rashford kimin yerine girebilir?
Foden. Ya da Saka.
Ben Kane yerine koyayım, ne olur ne olmaz. Goat'ı nereye koyabilirim? Goat'ı da Walker yerine koyayım.
Çok kötü kararlar alıyorsun.
Tomori. Tomori kimin yerine koyabilirim? Tripper. Oğlum ben böyle istiyorum. Sana ne ya?
Takımı senin batırmanı izliyorum. Güzel bu arada. Hadi.
Tamam, hazır. İnşallah güzel bir maç olur.
Sana saklayacağım.
Tam sapla. Sen hiç değişiklik yaptın mı?
Yaptım.
Kaç?
Bir.
Kimi koydun? Asensio.
Hiçbir şey yapmadım. Sadece ağladım. Aa çok şanslıyım korner olmasından.
Bazen titriyor şey. Offside.
Arada olur öyle.
Offside. Offside yok mu?
Lan!
Offside yok. Icardi gol gidiyor. Icardi gol. Manchester United'ın. Galatasaray ile Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Ama İrfan Can'ın Fransa'da attığı gol çok iyiydi sadece.
Tam kanka anladık.
Anladın mı Kemal? Şu an çok sıkıldım ve gol yiyeceğim. Sırf sıkıldım diye gol yiyebilir miyim? Hı. İkinci yarı Allah ne verdiyse.
Dur lan.
Oğlum ya.
Kepa'yı koysam diye düşünüyorum. Evet.
Hı hı. Hı, Alexander alayım.
Sen bence Bellingham'ı çıkar ha.
Niye?
Bence diyorum.
Penaltıların kralını koyacağım birazdan.
Kim?
Bilmiyorum. Harry Kane'i penaltılarda İngiltere olursan sakın alma.
İngiltere olamam ki zaten.
Tam olsaydın penaltılara kalsaydık almazdım bence. Alır mıydın?
Alırdım oğlum. Hı.
Aa, sarı verdi. Ne yaptı ki acaba?
Ben gördüm, müdahale yaptım.
Zenci bir adama yaptı. Ha, zenci.
Gel.
Irkçılık yapmıyorum. Zenci adam.
Ne? Şike var bu arada.
Bu maçta şike yok, soruşturma başlamasın. Ne oldu ki? Uf. Güzel pozisyon benim için. Gridi. Green. <clears throat> Güzel pozisyon. Allah'tan stoper var ya. He Kemal. Stoper atma olmasa atmıştım golü. Şimdi atacağım zaten ama uf. Güzel şut, tebrik ederim dostum.
Ya.
Ama yine de iyi ilerledim. Ama yiyeceğim yiyeceğim. Ah be.
He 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 lü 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 Murat.
Ben bu ben bu hatayı nasıl yaptım ya?
İyi dur dur, topu bana ver, kendi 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 kaleme atacağım.
Atamazsın ki.
Tamam ben Türkiye'yim.
Türkiye misin?
Hı hı.
Ne oldu?
Konuş biraz.
Kemal.
Evet arkadaşlar, Kemal abimiz de geldi. Şimdi final.
Bir su içeyim arkadaşlar.
Ben sen.
Ben Türkiye. Ay yok, yanlış yaptım. Ben Türkiye'yim. Ben bir dahaki tur Fransa'yım. Ben dedim ilk.
Ne bana ne, ben bunu seçmek istiyorum demek ki. <laughs>
Hmm. Bir dahaki tur ben Fransa'yım, umurumda değil.
Hayır.
İlk ben dedim senden önce.
Ama ben Fransa'yı seçtim.
Tamam, bir dahaki tur o zaman ben Portekiz'e.
Tamam.
Sana takım kalmıyor ha. Yok.
Yine kimi seçeceğim? Portekiz'i mi?
Ay ben İtalya İtalya.
İtalya. Şifon İtalya. Tamam. Ne oldu buna?
Seni yeneceğim.
Heh, tamam çıktım ya. Benim ne ne oldu Kemal yedeklere gelmiyor?
B'ye bas, B'ye.
Ha.
Ha.
Of, Kemal abi bize akıl verdi ya. Çok teşekkür ederim. Komandayım. Nkunku'yu koyacağım. Rabiot'la e, Tchouaméni'yi saklayacağım.
Bana niye söylüyorsun bunları?
Çünkü ha, ne oluyor burada? On numara her yerde. Şimdi yerler havaya.
Ehe, ehe.
Lamborghini Karamba. This is made in... Bak ben böyle öylesine yapıyorum ha.
Oğlum hadi.
Of, şu anda çok iyiyim. Bakın Çalhanoğlu burada. On numara her yerde.
Adnan boş konuşma.
Şimdi yerler havaya. Aha. Berlin'de Fransa'yla Türkiye maçı. Oh. Ya kaleci Mert ya, ben gol atamam ki. Çünkü kaleci Mert. Mert'e gol atmayı da sevmiyorum.
Niye?
Neden? Çünkü Mert'i çok seviyorum.
Oh my god.
Çünkü Mert
Tamam anladık.
Courtois'dan daha iyi.
Abarttım bu arada.
Süper Lig'in en iyi kalecisi kim? Türk olarak.
Mert. Mert.
Normal olarak.
Normalde de Mert. Müşteri demeyin. Bence müşteri deme çünkü müşteri eskiden.
Hmm, Mert var ya tüm şutları kurtarıyor.
Ne sandın kimin kalecisi?
Helal olsun Mert. Adamsın Mert. Helal olsun. Ahtapot musun, örümcek misin? Ahtapot musun, örümcek misin?
Aa, Ferdi de gitti. Ferdi Brighton'a gitmişti değil mi?
Evet.
Hmm. Sen, e, sen hiç üzüldün mü?
Yani.
Niye ne?
Aa!
Merih!
Enes bu arada. Ama bence güzel oldu. Bayağı iyi bonservis kazandırdı. Hem Türkiye'den genç oğlum biz.
Hani, hani Sasha Bayern'e gitmişti ya.
Evet.
E, bir tane Türk taraftarları demişti ki Sasha come back to Galatasaray. Sasha da no demiş. Yani hayır.
Bir yıl önce şeyini şimdi mi söylüyorsun oğlum?
Hmm, da.
Doğru, keşfet yeni açıldı sende. Gol! Kerem, Kerem, Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Çok kolaydı.
O direklere yazan Kerem. Bu ne lan? Türklerin yüzü hiç benzemiyor.
Bir Arda'nın benziyor bak. Arda ve Enes'in.
Evet, Enes'in çok benziyor. Mert'in bıyıkları alakasız.
Fransa'nınki aşırı, aşırı derecede benziyor bu arada. Fransa'nınki zaten aynı. Oyuna direkt aktarılmış.
Almanya'nınki
Almanya'nınkini unuttum. Hırsız Medeni daldı ya. Akın çatma.
Blake Lafi Delok.
Bizim takımın savunması bayağı iyi bu arada oyunda.
Abdülkerim var.
Abdülkerim'le alakalı değil.
Abdülkerim kastı.
Kaslı olması bir şey değiştirmez ki futbolda. Sadece futbolda dayanıklılık gerekir bence. Güç gerekli değil ki. Dayanıklılık önemli. Adnan.
Tamam kardeşim. Kardeşim mesajını gördüm, çok beğendim. Sana diyor.
Bu arada Mert'inki biraz benziyor ha.
Azıcık o da. Çok benzemiyor çünkü.
Merih'in de benziyor.
Konate! Mbappe!
Mert'e gol atamıyorsun sen.
Taba tamam Kemal.
Bence oyun bir güncelleme getirmiş, Mert'e upgrade demiş.
Hmm. Enes var ya.
Evet.
Gol attırmıyor ha. Defansı iyi.
Kimi?
Enes.
Enes'ini al.
Hmm.
O ne alaka oğlum Hasan?
Oyunda tam santrafor ama defanslığı da iyi. Az önce iki tane golümü engelledi. Şimdi Kenan Yıldız. Yıldız gibi yıldız.
Sert vurmadım ha bilerek.
Yıldız gibi yıldız. Kenan Yıldız.
Yıldızların yıldızı.
Bu arada Kenan Yıldız'a Kenan Yıldız demek yakışmıyor mu?
Kenan Yıldız değil mi? Ve Kenan Yıldız.
Hı hı. Lan! Hakan Çalhanoğlu burada.
On numara her yerde. <laughs>
Hakan Çalhanoğlu burada. Anlamana her yerde. Şimdi eller havaya. Aha, aha. Şşt, Lamborghini karamba. Hırsız medeni dalya. Lambo.
Beklemem.
Ben Kenan'ı çıkaracağım ya.
Ben bu kadroyla devam etmek istiyorum. En iyileri özel.
Bak şu Mert'in tipine bak.
Kimin?
Mert Demirel'in.
Mert Demirel mı?
Ha.
Melih değil miydi?
Merih Demirel dedim ya oğlum.
Olivier Giroud çalımlayıp geçti. Bir ayak dışı ortada ondan geldi.
Bu arada vursam gol olma ihtimali vardı.
Aa! Kunde.
Önceden vursam bu arada gol olurdu.
Fransa'da sevdiğim oyuncu Kunde.
Lan!
Olivier.
Adnan sen böyle
Gol olacak gibi gözüküyor ama gol olmuyor ya.
sen yavaş atıyorsun bir de deyimli atamıyorsun. Atamazsın, gol olmaz bak.
Çünkü Arda aldı. Arda'dan almaya çalıştık, aldık da.
Ha, o sana. Sizin niye Mbappe böyle bomboş sanki adam kalmamış gibi böyle gariban gibi.
Aa, Enes attı lan. İki maç daha yenemiyorum ya.
Daha maç bitmedi ki. Doğru, maç bitmemesi, maç bitmesi senin için daha kötü.
He.
Daha fazla gol yiyeceksin.
Arnavutluğu seçsem ne olur?
Ben bir dahaki maç Hırvatistan'ım.
Hırvatlar.
Yok şöyle ya, Hollanda Hollanda.
Hollanda. Ben sana dedim ben Mert'e gol atamam.
Sen atamıyorsun ki şut direkt. Düzgün. Ya Mert'in önüne atıyorsun ya da hiç atamıyorsun.
Mert'in önüne atmıyorum ki.
Hatta bu maçtan sonra bitirelim mi? Bir maç daha mı yapalım?
Allah bilir.
O zaman bir maç daha yaparız.
Son dakika Kerem'in hızlar. Of.
Ne?
Arda offside'da.
Değil bu arada.
Kanka hani çimenler beyaz olur ya, burada sarı.
Ha, ben onu ayarlardan ayarladım.
İyi. Oğlum şu anda iki iki idi.
O direkleri atsaydın.
Ney?
O direkleri atsaydın evet iki iki idi ama değil.
Bir de üst direğe attım ya. Bu saatten sonra bir anlamım kalmadı gol atmama.
Sen çünkü elendin. He he he.
Kemal sen dışarı çıkamazsın ya.
Niye? Niye çıkamayayım?
Bilmiyorum. Oğlum onu da attım ya, yuh sana.
Niye çıkamayayım? Annem izin verecek.
Ben hiç oynamıyorum ki, sen çok oynuyorsun Kemal.
Yo.
Ya sonuçta senin şeyin, sen benden daha iyi oynuyorsun. Ya hadi geç ya, bitti maç zaten, ne gerek.
E tam çıkarayım o zaman ama.
Tamam, kim seçiyorsun?
Heh. Hı. Dur bakayım ben biraz takımlara. Almanya olacağım ben ha galiba.
Almanya. Germany mi? Germany.
<laughs>
Ben anlamadım. Katıl modlara bakacağım bir.
Yok ya, güzel bir şey yok.
Harbi. Ben kimi seçeceğim? Portekiz.
Tamam, ben Almanya. Bir dahaki maç ben İtalya'yım. Söyledim bile.
Söyleyemezsin ki.
Söyledim. He zaten bir dahaki maç dışarı çıkacağız.
Ronaldo yaşlanmış.
Sen daha da yaşlı olursun ama. Leroy Sané niye yedek? Adnan. Bir B A'ya bas. Hay.
Niye?
Bir çık, ben takımı değiştireceğim.
Niye?
Adnan B'ye basar mısın?
Al bekle.
B'ye bas, B'ye. Ben Belçika'yım.
Belçika versus Portekiz.
Tam bir gelecek takımı. Bu takımdaki kimse sakatlanmazsa bu takım Dünya Kupası bile kazanabilir. Atma.
Hı hı. Hı, aynen. Hakan Çalhanoğlu burada. Numara yerde. Şimdi yanlara ya.
Hı hı.
Aa.
Batshuayi burada, onu tabii ki de oynatmayacağım.
Aşağı nerede?
Bak.